Evet. <laughs> Selamun aleyküm hocamlarım. Nasıl ar? bu insanlar? Kamerama ne oluyor acaba? Soru işareti. Şu an neredeyim biliyor musunuz? Bursa. Bursa'dayım. Ablamın arkadaşıyla kayak kaymaya geldik ama ben asla kaymayacağım. Neden? Çünkü banko odada yatıp video diyeceğim. Bir de yemek yiyeceğim. Yine şey yapacağım. Siesta. Ama ne siestası biliyor musunuz? Ruhen siesta. Hani alınız mı? Ruhen boşalım. Ve e, sivilcelerim çok kötü bir halde. Saçım daha da kötü bir halde. Daha ne diyeyim? Arkadaşlar. Tipimi görmüyorsunuz. Ama kaç hocam? Susuzlukta sürüyorum. Ne olacak şimdi? Sıfır işte. Merhaba. Şey. E, su istesem ödemesi sonra yapılsa oluyor mu? Tamam ee, numaram oda numarası çıkıyor mu size yoksa söyleyeyim mi? Ee, i̇ki tane su alabilir miyim acaba? Küçük olsun. Ne kadara gelir? 15 dakika bekleyemeyeceğim ya. İki yudum su alıp uyumak istiyorum. Abi e, 40 dakika oldu. Su hala gelmiyor. Bu nasıl bir sudur hocam? Tümlü. Tümlü. Delireceğim. Ay, ne kadar tatlıdır. Çok uykum var aradım bir de dedim ki uyuyacağım ben birazdan. Ne zaman gelir dedim. Hayır böyle sevgilimmiş gibi haber verdim uyuyacağım. Başım çok kötü ağrıyor. Merhaba ben suyu söyleyelim. 40 dakika falan oldu da yani daha bekleyemeyeceğim çünkü uykum geldi. Bayağıdır da var uykum. Tamam sağ ol. İyi günler. İyi akşamlar. Tamam da. O anda da kapı çalmaz. Babam herif telefonda dedi ki bana iki tane büyük gönderiyorum dedi. Bu mu iki tane büyük lan? Kırk tane küçük getirmiş. Akrobasi yapıyorum. Yine yani kalp sıkışmak başladı. <laughs> i̇çim kuruzan içim. Çok tatsız. Aa, ah, kalbim çok kötü acıyor şu an. Ay vay yediler. Abi biz geldiğimizde neredeyse hiç kar yoktu. Sabah uyandığım şeye bakın. Gözükmüyor ki. Bu ne lan? Bu ne etraf gözükmüyor. Çok havalı. Aynı zamanda korktum. Arkadaşlar The Office'in resmen bağımlısı oldu. O kadar güzel bir dizi ki ben eskiden de izleyecektim. Ay piercinginmiş. Ben diyorum suratına ne parlıyor. Baya eskiden de ben izlemeye başlamıştım The Office'i e ve beni hiç sarmamıştı. Demiştim yani. Ay pardon. Pardon demem. Demiştim ki İnsanların bunda ne bulduğunu bilmiyorum demiştim ama o duygusal ve mental ve IQ olarak olgunluğa ulaşmam gerekiyormuş. Çünkü gerçekten ben bunu <laughs> 15 yaşımda falan başlamıştım. Hani 15 yaşımda alamadığım al keyfi şu an almam normal bence. O yüzden bugün anladık ki 3 yıl büyümüşüm. <laughs> Teşekkür ederim. Pem ve Jimin şu alaboralı Aşk hayatı beni gerçekten kalbimin sıkıyor. Çok komik durmuyor mu piercing böyle yapınca? Merhabalar arkadaşlar. Kamerayı buradan düşürsem bayağı tatlı olur. Camdan çıkıp blog çekiyorum. Hmm. Arkadaşım da buradaymış arkadaşlar. Can diye bir tane arkadaşım da buradaymış. Onunla buluşacağım. Yani biz Ya kardeşim sen beni sürekli bölüyorsun ya. Yap tablo hareketini yap. Yeter artık beni bölemez. A, do you want some whiskey? No, I don't want whiskey. whiskey. Ablam bana kötü örnek oluyor. Whiskey, Şurada whiskey. biri kalıyorsa ve ben soyunduğumda görüyor sabah da bunu diyordum kendi kendime. Gözüme de... bir şey kaçtı. Tarak aradım yok. Al, bak dokun. So. Tarak aramız. Ee? bak, bak şimdi. Aynur. Bu düşün senin bunu görüp, otel bizden depozito alıyormuş. Yani gözüküyor mu şu an? Bilmiyorum ki göremiyorum. E, oraya vurmadı aynen. Aa! Ah! Aa! Ah! Ah! Gözükmüyor, gözükmüyor. çek. Dur, dur, dur. Tam oraya vurdum ben de. Ah! Oha. Dün sarhoş tuttum diye mi acaba hissetmedim? Şu an çok acıyor canım. Hı -hı. Evet, acıtıyor yani. Ya da ben pusayım. Fazla silah. Yes! yes! Ablam artık pro sikiyor. Bilmiyorum abi. İyi, iyi açı, iyi açı. Bayağı iyi açı de. Ey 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 ablam artık pro sikiyor. Bir tek fenerler mi kayacak? Bak, tek fenerler böyle... mi kayacak? Galatasaraylıların kayma hakkı yok mu? Galatasaraylılar kaymasın mı? Hem bu kadar bahçeler kayacak. Ve <laughs> <laughs> Kadıköy'de kayılacak. Yalnız içme. Hı? İçme bırak ya. İçme. i̇çme. i̇çme. herhalde bir şey. İçme. Neden? Bence içme. Neden? bize gazozu da içirdin. Beyaz futbol! Asi... Hocam, bunun içine ne koydunuz? Bence içine... içme ver, içme. Ransım, içme. Hocam, bir şey yok değil mi? İçme, içme. Sen bu boğazını çıkarken top verebilecek misin? Toplarım ben. Hep son saniyelerim. Son saniyelerin insanıyız. Son saniyelerin insanıyız. Hatta iğrenç espri Doğru. yapmayacağım. Ne ya? Saçma bir espri yapacaktım ama hiç gerek yok. Kadınlar Gezet... mizah yapmasın. Dur. Aha, bu gayet iyi bence. Böyle <laughs> konuşalım. Arada konuşma hakkın geldiğinde böyle. Tamam. kim çıkmak isterse o çıkıyor. Ben. Peki diplerim nasıl güzel? Benim neden saçlarım siyah duruyor? Senin saçların siyah zaten. Bak diplerime bak diplerime Allah kahretmesin utanıyorum kendimi. En azından saçların hiçbir zaman mavi olmadı. Anlatsana mavi hikayesini. Anlat konuşma hakkını kazanabilirsen anlatabilirsin. Hop. Nasıl? Hadi kuaför hikayemi anlatayım. Hı hı kafe'ye gittim. Şuralarımı sarı, hani arkayı sadece sarı istedim. bu kadar da değil. Gittik sonra yaklaşık ne kadar kaldık? Ben <laughs> sen. Ha, yaklaşık ne kadar kaldık hiç hatırlamıyorum ama e, bir 4 saat sonunda bir, bir Evet, saat, evet. bir bir saat daha şey böyle saçımı yıkanmasını falan <gülüyor> bekledim. <gülüyor> bir saat kadar boyunca bu kafe yıkama yeri var ya orada böyle duruyorum ama saçımda bir böyle şey hissediyorum. Şöyle bir ses. <laughs> hani dedim krem falan mı yedirmeye çalışıyorlar? Dedim hani aç, açılmıyorsa problem değil geri boyayalım kalsın öyle. Yok yok açıldı dedi. Gözlüğüm yok. Benim gözlerim 3.5 numara oldu. Tam gittim. Saçım böyle bağlı. Hadi canlandıralım. Bağlı böyle havlunun içinde. Ya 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 sen en saçım en bir var. açtı. Saçım mavi. Sen ne dedin peki? Dedim acaba yanlış mı görüyorum? Hayır. Değilmiş. Hayır, değilmiş. Gerçek taktığım an. Bir baktım. Saçmalık dedim neden? Neden? Dedim hani ki bu saçım kusuraçmaz. açılırken yandı mı? Hayır, yanmamış. Peki sebebi neymiş? Daha güzel olduğunu düşünmüş. Kendince yani ablamın hiçbir rızası olmadan saçım maviye boyanıyor. Ben de saçımı artık mora boyatmak istiyorum. Biz ben 8 yaşımda falan kaydım en yani son. Hiç hatırlamıyoruz ama hani sıfır. Ta, otel saat 2'de alacaktı. içeri yani odanın içine. Biz 9'da geldik buraya ve 9'da bir anda soyunma odasına girip bir anda ama her şey her şey, şey hani evet, hiç şey yok ön uyarı olmadan anında vazgeçtim dedim ki yok ben gerçekten istemiyorum ben bunların önünden çıktım ve ben Deniz korkmasın diye yine ablalık evet sonra ben çıkayım dedim şu hareketi bana da yaptırdın ya. <laughs> ama bir duygusal boşalım yaşamıyor musun? Evet, evet iyi, iyi geliyor böyle. Evet, işte. Duygularımı daha iyi yansıtabiliyor. Aynen biliyorsun. hani <laughs> hocam deyince de aynı şeyi yaşıyorsun mesela. Neyse dur çıktık ben çıktım. Bu çıkarken düşmüş. Ben görmüyorum ben çünkü ben Ben kendi, kendi hikayemi sonra anlatırım sen kendi hikayeni. Tamam ama. ben öndeyim asla görmüyorum. Bunlar yok. Tek tek başıma çıktım düşünün. Kaç? 13 yaşında kaydıysam 11 sene sonra ilk defa. İlk defa çıktı. Çık. Ablam 24 yaşına giriyor bu arada. Ben. Sonra çıktım yukarıda bekliyorum ama düşmedim. Nasıl düşmedim hiçbir fikrim yok. Duruyorum ayakta onların gelmesini bekliyorum. 10 dakika geçti yoklar arıyorum. Açmıyor kimse telefonunu. Doğru bilgi. Ya ben yanlış bir yere çıktım. <laughs> ya yanlış yerdeyim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Doğru. Ben korktu biraz. Beni sonra. aradı falan. Telesiyece beni pindim ağlayarak çok iyi pep talk yapmadım ama sonra. İyiydi iyiydi. İyi, iyiydi. iyi, iyi Ne iyiydi. dediğimi hatırlamıyorum ama baya iyiydi. İyiydi. Ve ben öyle durumlarda hiç yükselemeyen bir insan olduğum için. Konuştuğum adam bayağı kötü davrandı bu arada. Kim ama. o? Senin için şey yaptığım adam. Ablam yukarıda kaldı panik hata var. Acaba yardımcı olabilir misiniz dediğim adam. Ne dedi? Bana dedi ki insin dedi. Ben de inemiyor dedim. Telesiyece binip insin dedim. Ben de gidemiyor oraya kadar dedim birini hani bir şeyci falan gönderir misin? Hayır falan öyle bir şey dedi. Ben de sonra mal gibi kaldım yani. nasıl bindiğimi anlatıyorum. Yol ortası. Kesinlikle telesiyej binme durma alanı değil. Demiş, değil o hocam beni yukarıda telesiyejde ders verirken gördü benim ellerimin titrediğini. İndi telesiyejden. E, e. Dedi ki benim öğrencilerim çok hızlı iner. Hemen geç ortalarına öğrencilerini indirdi. Bu arada öğrenciler 6 yaşındaydı. <gülüyor> Çok <gülüyor> İndi ve ben atladım. Çok keyifli. Öyle. Yeter. Gerçekten yeter. Benim bu piercingden çektiğim ne ya? Burnumu kaşıdım çıkmış. Oğlum kaş... kaşlarım. Abi gerçekten yeter ya. Bu ne olumsuz olaylar silsilesi midir nedir ya? Topu var mı? Bunların ucu oluyor mu? Sabrım tükeniyor değil tükenmiş olabilir. Iy, şımarık. Şımarık. Her şey üzülüyor. Iy, tatsız baya. Ama en azından dövmelerim güzel. İstanbul'a gideyim de bir tane daha dövme yaptırayım. Evet. Atikon sürdüm. Ve şimdi de geri içeri sokmaya çalışıyorum. Ve canım acıyor. Evet arkadaşlar şaşırmayacağınız üzere odanın yine içine sıçtım. Mesela neyle başlayacağım biliyor musunuz? Şu saçma şeyi çöpe atmakla. Temizlik bu kadar basit arkadaşlar. Bak şimdi nasıl topluyorum burayı. Şapkayı fırlattım. Şöyle hop. da kartımı buldum bu arada şu an. Afiyet olsun canım. Sen de aşkım. Sağ ol. Teşekkür Biraz soğan yiyeyim. Hmm. Evet gözüküyor musun? Evet. Çok az. Bugün bir tane fırt geldi. Evet. Kıya ajanı gibiydi. Evet. Maskeyle geldi, kontrol etti. Balık çok kötüydü, balığı gördü. Dedi ki garsonlar, bu balık dedi, çok kötü dedi. <laughs> Neyle pişiriyorsunuz? Garsonlar işte ızgara mızgara, mızgara evet. bir şeyler. Balığı verdi. Kötü, kötü balığı verdi. için Kötü balığı aldı. Sonra gitti. Ve büyük ihtimalle balıktan dolayı hastaneye gidecek bir fırt Büyük ihtimalle bu gece zehirleneceğiz arkadaşlar. Bana bu arada daha fazla türlü ve alır mısın? <laughs> Uçakları da çok iyiymiş. Fetiş partiyi anlatsana. Ne? Sesli konuşursan. Şurada TikTokçu bir kız var o çok sesli konuşuyor. Gittik yemek. Evet. <laughs> Tam yemek sesli. alıyoruz tamam mı? Böyle bir evet. tane evet. adam elleri arkada hani böyle şey bol ya salak, atarsın ya. Fetiş parti 2 diyorum. Part. Parti biri e anlattı. Bir baktım balık değişmiş. Ee, balığı değiştirmişler. Neden? Patates, Patates gelmiş. Sen de başlayalım. Başla. Bir zıplasana. <gülüyor> <gülüyor> Donmuyor musun be? <ya? gülüyor> <laughs> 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 İyi gidiyorsun. Ama gelmedim sana. Snowboard Setsiyorum. denedim değil mi? Evet snowboard denedim ve ben hepsini kaydettim. Nasıl zıpladın? Bayağı iyiydi. Bak bir daha. Tamam. Aa, bakın arkadaşlar. Dur ya. Şöyle tutabilmek istiyorum, değil mi? Evet arkadaşlar. E, demin olan şeyi söyledim. Bu arada dişimi fırçalayacağım. Ablam benim için diş fırçası almış. Çok tatlı. Yoksa bu saçımı mora yatmam için... Ya düşme bir düşme ya. Cümlemi bitiremedim. Kaderden bir mesaj mı? Olabilir. Ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Şu anda bayağıdır böyle çıban tarzı bir şey var. Hani çıbandan önemli tane padişah vardı ya. Sırtında çıban çıkıyor ve ölüyor. İşte ben de buramdaki çıbandan yakında ölebilirim. Allah korusun diyelim. Teşekkür ederim benle birlikte Allah korusun dediğiniz için. Neyse demin bir baktım. Herhalde soğuktan orası çatlamış ve bayağı kanıyor. Şunu tahmin ettim. Sivilce olmadığı için ve bayağı bir çıban olduğu için onu patlatırsam ya sıkmaya çalışırsam orada yara olarak kalacak. O yüzden e, böyle sildim sildim ve üstüne batikon sürdüm. Şimdi batikon sürmemin ne kadar mantıklı olduğunu bir sorgulamaktayım birkaç dakikadır. Ama hani bazen kötü şeyleri düşünmemek lazım. Anladınız mı? Ne olabilir? Sivilceme batikon sürdüm. Ne olabilir? Sonuçta ne düşündüm biliyor musunuz? Vatikan açık yaraya sürülenmiş değil mi? Evet. Ama bayağı güzel diş macunu. Apar diş fırçası. Ama macun da güzel. Kaliteli. Reklam mı yoksa bu? Subliminal reklam. Bayağı. Yeah. Dişimi fırçaladı. Uf burayı da dağıtmışım ya. nasıl ya? Bir şey diyeceğim ben gerçekten... Beynimi arada kaybediyor olabilir miyim böyle? Saliselerle falan. Bir anlık gidiyor falan. Sonra geri geliyor. Umarım bir şey olmaz ya. Gerçekten çok, çok takıntılıyım şu anlar sivilcelerime. Acaba beni izleyen biri ne düşünüyordu böyle saçma şeyler yaparken ben? Böyle oturup da gerçekten bilgisayarın veya televizyonun veya telefonun veya neyden izliyorsa hocam. Karşısına geçip de beni izlerken böyle küfreden insanlar var mı? Yani böyle bu geri zekalı gerçekten ne yapıyor? Veya bu geri zekalı gerçekten şu an neden izliyorum diye hayatı sorgulatıyor muyumdur acaba? Ki bu beni gayet gururlandırır mesela biliyor musunuz? Şimdi bir litre su içme. Challenge. Hop yamuk dursun. Hiç sıkıntı değil. Hiç sorun değil. Deniz Özem'in izleyicisi böyle şeyler. şikayetçi ona. Gerçekten deli olacağım artık. Ama gerçekten deli olacağım. Abi bir saat video çektim. Ve sırf bu videoyu çekmek için ablamların yanına gitmedim. Ve sonuçta buraya hani iki gününde gelmişiz ve ben oturup video çektim. Ve videonun tamamı fokusta değil abi. Gerçekten şu an hayat enerjim tamamıyla sömürüldü anladınız mı? Niye hiçbir şey beceremiyorum? Ve neden? Eee kötü ya. Tatsız. Bayağı üzüldüm. İğrenç hissediyorum. <laughs> oh oh. Arkadaşlar Oh. Evet arkadaşlar hepinizi buraya topladım. Neden biliyor musunuz? Şapkayı takmak istemiyorum. Gerçekten sivilcem çıkacak diye korkuyorum. Ki çıkacak. Kendine kandırma delikanlı. Şu an yorum okuyacağım. Bakın burun ameliyatı videosuna gelen bir yorum. İnstadan baktım da burnun bozulmuş gibi. Düştü mü yoksa iyi mi bakmadın? Ben dedim ki videodaki ben değilim. Ben sürekli böyle diyem alıyorum. Burnun niye kötüleşmiş ya da burnun niye düşmüş diye. Yani videodakinin ben olmadığı o kadar bariz ki. 18 dakika boyunca boş yapmışsın gerçekten. Yani videonun hiçbir anlamı yok. Tamamen zaman kaybı. Video izlemeye yeni başlayıp şu an bu yorumu okuyorsanız izlemeyin. Ben çok pişmanım. Ben demişim ki ben bütün videolarımı da boş yapıyorum. İnsanlar kafa dağıtsın diye video çekiyorum ve ben de eğleniyorum. Kişisel gelişim videosu falan istersen bir sürü kanal var. Zamanını boş harcama. Bence gayet iyi bir argüman. Soru anlatımlı çözüm falan mı bekliyordun? Gayet iyi bir argüman çarpı iki. Çünkü ben orada Lise sınavı çözüyorum. Lise sınavı çözmem benim yani. Sana ne yararı olabilir anladın mı? Sen niye videoya tıkladın o zaman? Sonra de demişim ki hocalara geldik izle belki beğenirsin demişim. İnşallah izlemiştir. Yağmur Gökçek yazmış. 3 e, haftada nasıl 15 kilo verdim videoma. Hani tuvalette e, sağlıklı atıştırmalık yediğim müthiş bir içerik olan video. İlk sen açsaydın kalanı an mı annen yeseydin? Ya da şapırdatmasa mıydın? ya da yanlış başlık olmasa mıydı? Ne iğrenç ve şımarık hareketler. Şurada bitti mesela. Yanlış başlık olmasa mıydı? Ne iğrenç ve şımarık hareketler. Yani bakın ki YouTube bu kullanan herhangi bir izleyici veya üreticinin clickbait olayından haberdar olmaması imkansız. Gerçekten imkansız. 3 haftada nasıl 15 kilo verdim ve kapak da zaten hiç 15 kilo verdiğimi gösteren bir kapak değil. dünyanın en gerizekalı kapağı. Hani sen bu kapağa girip de 15 kilo verdiğime inandıysan zaten o senin problemi kardeşim. Salatalık pişirdi ev patladı başlıklı videomun sonrası gelen cevap. Yalancının teki. Gerçekten evin patladığına inanmış olabilirler mi insanlar? Ve böyle birkaç tane yorum aldım. Yani ev patlamadı. Bilmiyorum. Yumurtamdan civciv çıktı da aynı şekilde çok sinirlenilen bir video bana. Yani herkes tarafından değil de hani yalancı şeklinde mimleniyorum o videoda da. Sonra bir de bu videoya bu kadar fazla clickbait'e inanan insanlar çıktığı için şaşırtıcı bir şekilde başlığı şeye çevirdim. Yumurtamdan civciv çıktı, parantez içinde yo çıkmadı. Ki insanlarla uğraşmayayım anladınız mı? Bir de demiş ki neyin kafası? Ben de demişim neyin? O demiş ama civciv çıkmadı. <laughs> Biri demiş ki sensin sümük. Allah'ın nimetine sümük diyemezsin. Evet en son neyde kaldık? Allah'ın nimetine sümük diyemem. Sümük dediğim de bu arada yumurtanın hani böyle sümük gibi bir kısmı olur ya. Ona sümük diyorum. Ve bana diyor ki sensin sümük Allah'ın nimetine sümük diyemezsin. Ya siz kafayı mı yediniz be? Böyle bir duyar kasılmamalı. Ka olmamalı yani böyle bir duyar bu dünyada yaşanmamalıydı. Ama yaşandı bunu da gördük. Önüne gelen TikTok ünlüsü YouTuber olmuş. Beklemiyordum şaşırdım. Biri benim TikToker olduğuma inanmış. Yani 3 senedir falan YouTube hesabım var. TikTok'a da karantinada başladım ve şu an asla çekmiyorum. Çünkü çok bağımlılık yapıyor. Bu arada güzel... Şu an yanıtladıklarım yorumlara bakıyorum ve bayağı güzel yorumlar var. Zaten genellikle böyle yorumlar geliyor ama komik olanlar kötü yorumlar olduğu için onları okumak istedim. Yoksa şu an eğer güzel yorumları okusam müthiş bir şekilde sevgi coşabilirim. Ama sevgi coşarsam ben çok cıvıklaşıyorum. O yüzden kötü yorumları okuyup birlikte gülmek istiyorum. Mesela biri beni yeşil bibere benzetmiş. Hiçbir şikayetim yok bu konuda. Ne nereye benzetilsem şikayetçi olurdum sebzelerden. Mesela karnabahar hiç hoş gelmedi. Biri bana karnabahara benziyorsun dese belki alınırdım. Ama yeşil biberin gideri var. Evet bir başka müthiş alakasız ama aynı zamanda çok alakalı olduğunu düşündüğüm bir yorum. Kasiyerle kavga ettik videosuna. Demiş ki Nur Nur, ismi Nur Nur. Biraz da maneviyat yaşarsan kendine gelirsin maneviyat yaşamaya gidiyorum. Bay bay. Ben gidip biraz maneviyat yaşayayım hocam. Kafe açtım videosuna. Kilo almışsın. Ev ev. Bir ara... Ne zamandı ya? Kahküllü olduğum dönemde o kadar çok kilo almışsın yorum alıyordum ki evde oturup ağlıyordum. Aynanın karşısına geçip zaten kendimi beğenmediğim için bir de yorumlar böyle bayağı tetikliyordu beni. Ve oturup ağlıyordum <laughs> uzun bir süre. Sonra insanlar o kadar yazmamaya başladı. Teşekkür ederim akıl sağlığımı düşündüğünüz için. Bu videoyu kaldırmıştım insanlar. Herkes bana kilolu dedi diye bakayım. Ama bak tan ben İrem'in mutfakta çektiği bir video var tanların evinde. O videoyu koyduğum gün kaldırdım. Neredeyse bütün videolar kiloma dairdi diye. Bu şımarıklık ne anlamadım. Sadece mutfakta karnabahar pişiriyorum. Şımarıklık skalasında karnabahar pişirmek çok üstte. Biri demiş ki ya şu saçma sapan hareketleri salsam mı artık? Eskiden bu abartısız hareketlerin deniz olduğun için batmıyordu. Ama artık bu hareketlerin sana ait olmadığı bariz belli. Ben de demişim benim konuşmam bu şekilde. Arkadaşlarım da bilir sanki arkadaşlarıma gidip soracak. Eskiden denizdim şimdi neyim metamorfoz falan mı geçirdim acaba? um, um yazmışım. O da yok mitoz geçirmişsin yazmış. Çok komik kendisi çünkü. Ben demiş ki o zaman haklısın tamam hareketlerime dikkat edeceğim artık. Çünkü uğraşamıyorum daha fazla. O da diyor ki hareketlerine dikkat et demiyorum. Bu sen değilsin diyorum. Çünkü beni tanıyor arkadaşlar akrabam. Yani gerçekten zorlamıyorum ama ben bunu insanlara daha fazla açıklamıyorum anladınız mı? Şu an bu arada full kötü yorum okuduğum için veya saçma yorum okuduğum için çok fazla kötü yorum alıyormuşum gibi gözüküyor ama öyle değil aslında baya güzel yorumlar alıyorum. Ve bu baya güzel bir şey benim için. Çünkü yemin ederim hani hayat enerjimin bir kısmını bu yorumlardan alıyorum. Çünkü gerçekten çok tatlı ve çok komik şeyler yazıyorsunuz. Çok sağlam böyle büyük insanlarla kavga ettiğim de olmuştu. Böyle YouTube'dan anlamayan. Yani tabii ki de böyle 40 yaşında bir herifin benim videolarımı anlamasını beklemiyorum. Anladınız mı? Böyle ben zaten 40 yaşında gibi bir herif için çekmiyorum videolarımı. Akış sabahın ikisinde falan. bayağı uzun uzun yazışıyoruz YouTube'dan. ve i̇şte böyle saçma kavgalarımın, YouTube üzerinden olan kavgalarımın sonu gayet tatlı bitiyor. Çünkü ben gerçekten bu kötü yorum yazan insanların ciddi anlamda kötü insanlar olduğunu düşünmüyorum. Bazıları gerçekten pislik çıkıyor ciddi anlamda pislik çıkıyor. Ama çoğunlukla kötü insanlar olduğunu düşünmüyorum. Hani o anlık nefret, o anlık sinirle yazılan ani yorumlar. Mesela ben spor yaparken bunu gerçekten yaptım. Sporu biriyle yapıyorsun ya o sırada. Yani kadını izleyerek yapıyorum anladınız mı? Kadını izleyerek yapıyorum. Eğer kadın çok hızlı geçiyorsa hareketten harekete ben o kadar sinirleniyorum ki o sırada beni eklemediği için. Halbuki beni beklemesi gibi bir vazifesi yok ama Yorumlara yazıyorum böyle sinirli bir şekilde. Bir de İngilizce yazıyorum. Diyorum what the fuck? How am I supposed to catch up diyorum. Salanın seni nasıl yakalayayım diyorum. Ben senin gibi sporcu değilim diyorum. Ben dananın tekiyim diyorum. Bunu gerçekten daha önce yaptım. O kadar çok kendimi tuttum ki böyle sinirli yorum atmamak için. Kendimi rehabilite edebiliyorum artık. Günaydın arkadaşlar. Geldik eve. Ah gözüm ya. Ve Burcu'yu çok özlemişim ya. Of anlatacak çok fazla şey var. Ama şu an hepsini anlatmaya kasamayacağım. Bir de şu an hepsini anlatacak bir tipim yok. Çünkü gerçekten seri katile benziyorum. Evet arkadaşlar. Sakin ol Selin. Allah'ım korkuyorum şu an tipimden. Ya annenle konuşmanın zamanı mı kardeşim? Kaykayım. Ay kaykay diyorum ya. Kayakanın. İhanet. <laughs> Kayak da sonra anlatırım. Kolyem nasıl? Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.